Gel.
Aşkım.
Deniz, ne işin var senin burada?
Saatlerdir arıyorum, ulaşamayınca merak ettim.
Ya babam falan görürse seni...
Merak etme, evde değiller, manava gitmişler.
Ha iyi.
Niye aramadın beni?
Ya telefonumu evde unutmuşum. Şimdi gördüm. Otursana.
Aslında ben özür dilemeye geldim. Dün için. Tabii sadece dün için değil.
Sorun değil.
Aslı kusura bakma, seni bir süre çok ihmal ettim. Yani filmdi, çekimdi, montajdı derken...
Yok yani kendini suçlama. Sonuçta benim de çok vaktim yoktu.
Dün akşam konuşuruz demiştim. Sonra telefon çalınca biliyorsun işte. Bir şey anlatacaktın, yarım kalmıştı.
Ya öyle çok önemli bir şey değil. Canım sıkkındı biraz o kadar.
Barıştık mı?
Küsmemiştik ki.
Seni bu akşam bir yere götüreceğim. Bir sürprizim var, onun için gelmiştim buraya.
Ya.
Bu akşam izin alabilir misin?
Neden?
Seni bir yere götüreceğim.
Nereye?
Dedim ya işte sürpriz. İyi tamam. Bir filmin galası var. Herkes gelecekmiş. Oyuncular, yönetmenler, film eleştirmenleri. Eğer sen de benimle gelmek istersen.
Tamam ama bir şartım var. Beni orada hiç yalnız bırakmayacaksın.
Tamam, söz. Hep yanında olacağım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Biz galaya gelmiştik de.
İsim neydi beyefendi?
Deniz Akça.
Maalesef isminiz listede yok beyefendi.
Aa, Allah kahretsin, ben Duygu'yu arayacaktım ya.
Ya arayacaktım. Ben de sizi aramayınca gelmeyeceksiniz sandım. Nasılsın Aslı?
İyiyim sen?
Süper. Arkadaşlar benim misafirim. Gel bak seni kimle tanıştıracağım.
Kimle?
Aslında çok yakın arkadaşım ama epeydir görüşemiyoruz. İlk uzun metrajını çekiyor şimdi. Gel.
Aa, Binnur Kaya.
Çok memnun oldum.
Ben de teşekkür ederim.
Şimdi oldu.
Peki bahsettiğin arkadaş?
Kısa film yönetmeni.
O arkadaş mı?
Evet.
Okudunuz mu senaryoyu?
Okudum, çok güzel, tebrik ederim.
Merhaba. Halim ben.
Aslı ben.
Sen de mi oyuncusun?
Yok değilim.
Yüzünün çok güzel olduğunu biliyor musun?
Benim bir arkadaşım var, ajans sahibi. İstersen seni ona yönlendirebilirim.
Yok, istemem, sağ ol.
Bence hemen hayır deme, düşün biraz.
Hemen hayır diyorum. Şimdi, tamam mı?
Tamam kızma, bir şey demedim.
Deniz!
Canım benim neredesin? Sabahtan beri sana bakınıyordum ben de. Kimle tanıştım biliyor musun? Binnur Kaya'yla, Duygu'nun yakın arkadaşıymış. Zaten herkes yakın arkadaşı. Ne kadar güzel değil mi?
Ben eve gidiyorum.
Nereye hayatım? Nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum.
Aslı bekle, ne yapıyorsun? Sen nereye gidiyorsun?
Eve gidiyorum dedim ya.
Ha, bu kadar insanın arasında beni bırakıp gideceksin yani.
Ne olacak ki Deniz ya? Sen zaten konuşacak birilerini bulursun. Olmadı Duygu seni çok yakın bir arkadaşıyla falan tanıştırır. Filminden bahsedersiniz. Sonra Çağan Irmak da arar, onunla buluşursun. Olmadı başka bir yönetmenle, değil mi?
Hayatım ne diyorsun sen? Sen bana destek olmadın mı? Bu yarışmaya katılmam için elinden geleni yapmadın mı? Şimdi niye?
Deniz, ben filmden değil kendimden bahsediyorum. Karşındayım ben. Görüyor musun beni? Duyuyor musun? Söylediklerimin senin için bir önemi var mı? Yok değil mi? Nasıl olsa Aslı bekler. Nasıl olsa Aslı'yı 5 dakika sonra tekrar ararım. Onun derdinden bana ne? Benim için hayatta tek önemli bir şey var. O da filmim. Sen benim neler yaşadığımı biliyor musun ya?
Hayatım biliyorum. Bu aralar biraz canın sıkkın ama...
Ya Deniz bırak ya. Sen artık beni merak bile etmiyorsun. Bana 5 dakikanı bile ayırmıyorsun Deniz. Ben sana mani olmayayım. Sen git kimle istiyorsan onunla konuş. Sana iyi eğlenceler.
Alo kuzu.
Ha, Efe neredesin?
Evdeyim, nerede olacağım?
Ya hemen bize gelebilir misin?
Gelirim tabii. Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya Bilal abiyi dövmüşler ya.
Ne diyorsun ya?
Ya ben şimdi konağa gidiyorum. Sen de bir yarım saat sonra gel, konağın önünde buluşalım, olur mu?
Tamam, ben hemen geliyorum, sen merak etme.
Tamam, hadi o zaman.
Bir şey mi oldu Deniz?
Aa, yo.
Aslı'yla kavga falan mı ettiniz?
Duygu izin verirsen ben gideyim artık. Kafam biraz dağınık. Hem senin geceni de mahvetmeyeyim ha.
Ben de çıkalım diyecektim zaten. Filmi vizyona girince izleriz, boş ver. Gidip paltomu alayım.
Ay, tamam.